Herkese merhaba. Yine güzel bir günde, yine bir doğa yürüyüşünde otları toplamaya geldik annemle. Şimdi şöyle size göstereceğim yakından. Yorumlarda daha önce daha yakından çekin lütfen falan gibisinde yorum atanlar olmuş. Biz tabi elimiz alışkın olduğu için, annem eli çok yatkın olduğu için bu ot toplamaya hızlı hızlı topluyor otları. Ondan da tam görünmemiş bazı yerlerde. Şöyle göstereyim. İğnelik otu arkadaşlar. Bu şekilde çiçek açıyor. Bu iğnelik otu. Evet arkadaşlar. Gelincik otu. Bunu da şöyle yakın, çok yakından göstereyim. Bilenler bilir zaten. Gelincik otu çok bilinen otlardan bir tanesidir. Bilmeyenler için yakın çekim yapayım. Hatta şöyle netleştirme yapalım. Evet, gelincik otu bu. Tüysü bir yapısı var. Arkadan da çekelim şöyle. Gördüğünüz gelincik otu. Kök kısım böyle. Çok büyüdüğü zaman çiçek açıyor. Evet arkadaşlar. Otları yakından göstermeye devam ediyorum. Daha önce toplamış olduğumuz kuşkuş otu dediğimiz bilindik ismi çoban çantası. Bu ot çoban çantası otu. Böyle beyaz bir çiçek açıyor. Şöyle göstereyim. Beyaz bir çiçek açıyor. Dalları, yaprakları bu şekilde. Yani gördüğünüz kuşkuş otu. Çok lezzetli bir ot. Yemeği çok güzel olan bir ot. Tavsiye ederim toplamanızı. Mükemmel bir ot. Doğada sürekli yeni otlar keşfetmeye devam ediyorum. Hatta yabani otların doğadaki halini keşfetmeyi çok seviyorum. Onları keşfedip sizler için görüntülemeyi çok seviyorum. Evet, burada bu gördüğünüz aynı sefanın doğadaki yabani hali, aynı sefa otu çiçek açmış. Şöyle yakından göstereyim. Aynı sefa otu.
Doğadaki yabani hali. Bu normal bahçelere ekilenler daha çiçekleri biraz daha kırmızıya çalan bir yapısı vardır. Daha iridir. Yapı olarak daha iridir. Evet arkadaşlar, ot toplamaya devam ediyoruz. Burada kangal otu. Bazı yörelerde kangal dikeni, kangal bu gibi isimleri mevcuttur. Fakat bu ot ilk gördüğünüzde Şevketi Bostan'a benzetebilirsiniz. Çünkü küçük hali, daha böyle küçükken dikenli bir ot. Daha doğrusu kangal dikeni diye biliniyor bu. Şevketi Bostan'a benzetebilirsiniz. Fakat değil. Bunun ayrımını nereden anlıyorum olmadığını? Şu yaprak kısmı Şevketi Bostan'ın böyle çok geniş olmaz. Yakından göstereyim. Şu kısım, yani şu kısım çok geniş olmaz. Bir de onun şu beyaz desenleri biraz daha farklı. Ayrımını oradan rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Uzaktan bakınca Şevketi Bostan'a en çok benzeyen dikendir bu. Ben çok kolaylıkla ayrımını yapabiliyorum artık, gözü alışkanlığı var. Hani sizler için çok çabuk bir şekilde ayrımını yapabilmeniz için, hatta bunun daha küçükleri varsa onlar Şevketi Bostan'a daha çok benzer. Bakın şurada biraz daha küçüğü var. Şöyle baktığınızda uzaktan bakıldığında Şevketi Bostan sanılır yani. O kadar benziyor yani. Ama değil. Bu gördüğünüz kangal otu, kangal dikeni, farklı yöresel isimleri mevcuttur. Kenger dikeni diyenler var. Evet arkadaşlar, şimdi kuşkuş otunu bir de şöyle göstereceğim. Bakın. Yani çoban çantası. En bilindik ismi çoban çantası bu otun. Bu daha küçücük çiçek açmış. Şurada da kocaman bir çiçek açmış hali var. Böyle kocaman. Bu da aynı kuşkuş otu. Bunun çiçeği daha bir büyümüş. Çiçek açmış hali bu şekilde. Yani bunu gördüğünüz zaman çok çabuk anlamanız için, çiçeğinden dahi kolaylıkla anlamanız için gösteriyorum şöyle. Evet. Bu kuşkuş otu. Çoban çantası otu. Dip kısmını da göstereyim. Artık bu yaşlanmış, tohum evresine, ileride tohum evresine girecek. Bu da genç hali. Daha yeni çiçek açıyor. Şu çiçekleri yan yana göstereyim. Daha yeni çiçek açıyor. Burada çok güzel turp otlarına denk geldim. Turp otlarından alacağım biraz şöyle.
Bir de buna benzer deli hardal var arkadaşlar. Deli hardalın şöyle yakından göstereyim. Bunlarda bu tüyler çok küçük olur. Şöyle göründüğü gibi. Bunlar daha güzeldir bence deli hardal oranla. Deli hardal da tüketiliyor tabi. O da yeniliyor. Ben bunu daha çok seviyorum. Şöyle yapraklarından alıyorum. Geniş yapraklarından. Çiğ tüketmeyi çok seviyorum. Salata içerisine de oluyor bu. Evet. Hardallardan, turp otundan toplamaya devam ediyoruz. Benim çok çok sevdiğim bir ot turp otu. Yemek içerisine de oluyor bildiğim kadarıyla bu ot. Ama çiğ tüketmenizi tavsiye ederim. Müthiş bir ot. Papatyalar çıkmış. Çok güzeller papatyalar. Papatyaları şöyle çekeyim. Bayağı güzeller. Evet, bal arıları. Yani hala kışın ortasındayız ama havalar biraz yumuşayınca papatyalar da çıkmış. Bal arıları da aktif hale gelmeye başlamış. Öz alıyorlar. Arkadaşlar daha önce ben bu çiçeklerin videosunu çekmiştim. Fakat bir takipçim beni uyardı. Ben gelincik çiçeği zannettim. O zaman tam açmamıştı. Bu dedi hakiki lale. Evet. Hakiki lale olduğunu söyledi. Ben de açıkçası şaşırdım. Doğrudur. Beni uyardığı için kendisine de teşekkür ediyorum. Hem çiçek tam açmamıştı hem de kök kısmına dikkatli bakmamıştım. Şöyle göstereyim. Çok güzel, müthiş bir çiçek. Yani daha doğrusu lale. Ben de lale olduğunu düşünüyorum. Çok güzel açmış. Bakın şurada şeyler daha belirgin. Netleştirme yapalım.
Evet, şöyle gösterelim. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Evet, annem şu anda sığır dillerini topluyor. Sığır dil otunu. Pütürlü bir yüzey oluyor. Sığır dil otu. Bu da çok güzel otlardan bir tanesi. Şimdi bir ot karşılaştım. Bir otla karşılaştım. Bu otu merak ettim. O ileride yaşlı teyzeler var. Onlar ot topluyordu. Onlardan sordum. Açıkçası tam olarak bilmiyordum ben bu otun ne olduğunu. Sarımsak otu dediler. Şöyle yakından göstereyim. Çiğ dahi yeniyor dediler bu ottan için. Bu sarımsak otu deyince ben de merakta kaldım tabii. Tadına bakmak istedim. Bildiğiniz sarımsak. Tadı o kadar benziyor ki sarımsağa, bildiğiniz sarımsak yani. Belki bu sarımsağın doğadaki yabani hali de olabilir. Yani ismi sarımsak otu diyorlar. Yani yöresel ismi buymuş. Öyle dediler. Sarımsağın yabani, yani doğadaki hali olabileceğini düşünüyorum bu otun. Şöyle göstereyim. Hatta bundan da topladılar. Onlar toplarken gördüm. Tadı baya baya benziyor sarımsağa. Biz de topladık bir miktar. Bunu size göstermek için böyle yakın çekim yapıyorum. Annemle bir miktar biz de topladık. Arkadaşlar, ot toplamaya, yeni otlar bulmaya devam ediyorum. Bunu zaten ben daha önceden biliyordum. Ama karşıma çıktı. Sizlere de göstermek istiyorum. Sığır dili dediğimiz çok güzel bir ot. Yakından çekeyim. Bu gördüğünüz sığır dili. Hani yüzeyleri pütürlü pütürlü, tüylü, hafif böyle beyaz tüylü. Hani üzerinde belirgin bir şekilde tüyler var.
Bu sığır dili otu. Bir de burada ileride yaşlı teyzeler vardı. Onlar toplarken sordum, merak ettim. Bunun adı da acı otmuş. Hani yöresel ismi acı otmuş, öyle dediler. Ben bunu daha önceden bilmiyordum. Bu da yeniliyormuş. Kavurması çok güzel oluyormuş. Acımsı bir tadı varmış ama yeniliyormuş, tüketiliyormuş bu ot. Buna acı ot dediler. Şekil olarak kuşkuş otuna biraz benziyor ama bunun gövdesi gördüğünüz gibi kızıla çalıyor. Gövdesi kızıla çalıyor. Bir de yaprakları bayağı bir uzun. Bu da yeni keşfetmiş olduğum otlardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.